Hz. İsa aleyhisselam zuhur edip Hz. Mehdi ile buluştuğunda savaşlar, katliamlar sona erecektir. Hz. İsa Mesih şu an hayattadır ve çıkacağı zaman giderek yaklaşmaktadır. İsa aleyhisselamın ahir zamanda dünyaya gönderileceği, Hz. Mehdi ile buluşacağı, Mehdi'nin imametinde namaz kılıp onun yardımcısı olacağı, birlikte deccaliyeti yok edip savaşları, dökülen kanları durduracakları, dünya üzerinde hiç görülmemiş bir sevgi, barış, adalet, kardeşlik, huzur, bolluk ve zenginlik ortamını kuracakları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadisinde haber verilmektedir. Bu hadislerden bazıları şöyledir. Nuaym bin Hammad, Abdullah bin Amr'dan tahric etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Mehdi aleyhisselam İsa İbni Meryem'in ineceği ve arkasında namaz kılacağı kimsedir. İsa peygamber aleyhisselam İmam-ı Zaman Mehdi aleyhisselama yardımcı olmak, ona bağlılığını dile getirmek ve onun ardında namaz kılmak için gökten inecektir. Hz. İsa'nın yeryüzüne tekrar gönderileceği Kur'an'da açıkça bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun kitap ehlinden ölmeden önce ona, Hz. İsa'ya inanmayacak kimse yoktur. Kıyamet günü o da onların üzerine şahit olacaktır. Bu ayet Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölmediğinin, Allah katına diri olarak alındığının ve ahir zamanda dünyaya tekrar geleceğinin delillerinden biridir. Zira Hz. İsa Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderildiği dönemde ehli kitaptan Musevilerin büyük bölümü kendisini inkar ettiği gibi bir kısmı onu öldürmeye bile kalkışmıştır. Sahabilerden Ebu Hureyre ve İbni Abbas bu ayetin Hz. İsa Aleyhisselam'ın dünyaya yeniden gelişine delil olduğunu bildirmişlerdir. İslam alimlerinin kanaati bu yöndedir. Kıyamet alametleri yaklaştığında Hz. İsa Aleyhisselam diri olarak gökten yeryüzüne indiği zamanda ehli kitaptan hayatta olan herkes ona inanacaktır. Ortada sadece İslam milleti kalacaktır. Ehli kitaptan her biri Hz. İsa Aleyhisselam'ın ölümünden önce o Deccal'i yok etmek üzere yeryüzüne indiğinde ona iman edecektir. O zaman bütün milletler İslam adına tek bir millet haline geleceklerdir.